Haftanın özetiyle karşınızdayız. Belediyemiz Temiz Şehir Düzce kampanyasına kararlılıkla devam ediyor. Zabıta ve temizlik işleri ekipleri yere çöp atan vatandaşlara ceza uygularken çevreye duyarlı davrananlara ise teşekkür ediyor. Düzce Belediye Meclisi Gazze'de yaşanan insani drama dikkat çekmek ve Filistin halkına destek olmak amacıyla Gazze'yi kardeş şehir ilan etti. Başkanımız Doktor Faruk Özlü'nün talebiyle meclis gündemine alınan teklif meclis üyelerinin oy birliğiyle kabul edildi. Amatör Spor Haftası dolayısıyla Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Düzce Şubesi'ni ziyaret eden Belediye Başkanımız Doktor Faruk Özlü, spor altyapısı ve yatırımları hakkında gençleri bilgilendirdi, taleplerini dinledi. Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü her yaşta farkındalık oluşturmaya devam ediyor. Son dönemde yirmi sekiz okuldan yedi yüz kırk dört öğrenci hizmet binasında ağırlanırken ziyaretçi öğrencilere minik itfaiyeci başarı belgesi verildi. Belmek Geleneksel Dönembaşı sergisinde Sanat Seninle temasıyla hazırlanan birbirinden güzel eserler görücüye çıktı. Belmek kurslarımızda yeteneklerini önemseyen, kendini geliştiren kursiyerlerimiz tarafından hazırlanan sergi büyük ilgi gördü. Düzce Belediyesi Bilim Merkezi Dünya Uzay Haftası etkinlikleri kapsamında ziyaretçilerine sürpriz hazırladı. TÜBİTAK'ın desteğiyle Bilim Merkezi sergi alanına getirilen Türkiye'nin Uzay Yolculuğu sergisinin ilk ziyaretçileri Başkanımız Doktor Faruk Özlü ve Azmi Milli Okul öğrencileri oldu. Belediyemizin Tarım Akademisi arazisine başlattığı ata tohumu yetiştiriciliği projesi kapsamında Siyez buğdayı ata tohumları toprakla buluştu. Kastamonu'dan getirilen tescilli tohumlar yedi dönümlük araziye ekildi.